Evet, internet üzerinden elindeki kısıtlı kaynaklarla bir öğrenci olarak ilk bin dolarını kazanmak istiyorsun ama bunu nasıl yapacağını bilmiyorsan doğru videoya geldin. Çünkü ben de yaklaşık bundan altı yedi yıl önce lise sondayken ilk bin dolarımı internet üzerinden kazanmaya başladım ve geçenlerde otururken aklıma geldi. Eğer ben bu kafayla geri dönsem şu anki internet üzerindeki fırsatları değerlendirerek ilk bin dolarımı kazanmak için nasıl bir yol izlerdim diye düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. O zaman hazırsak gelin videoya geçelim. Evet, video öncesi oturup kafamda bir plan belirledim. Size anlatacak olduğum iş modelleri bu videoda kripto, e-ticaret ve sosyal medya şeklinde olacak. Belki bunları daha önce deneyimlediniz ama bir de benim size anlatacak olduğum taraftan gelin bir göz atalım. Şimdi kripto ile alakalı birçoğumuzun kafasında belki şu tarz bir soru işareti oluyor. Kriptoya gireceğim ama yatırım yapacak param yok. Nereden başlayabilirim? Kriptoya sermayesiz bir şekilde başlamak mümkün ve hatta daha önce belki iki video önce yapmış olduğum kanaldaki videoda sizlere bunu güzel bir şekilde açıkladım. Şu anda çok büyük fırsatlar var. Sermayesiz bir şekilde başlayıp günlük belki birkaç saatini ayırarak bile üç yüz ila beş yüz dolar arası özellikle airdroplardan ve belli başlı projelerden gelen görevleri yaparak güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bununla alakalı videoyu açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi kripto tarafında o videoyu izleyip başlayabilirsiniz. Sonrasında e-ticaret kısmı. E-ticaretle alakalı şunu söylemek istiyorum. Şu anda ben e-ticarete geri dönüp sıfırdan başlasam ilk olarak yapacağım iş modeli dropshipping olur. Bunu zaten Etsy tarafında daha önce gerçekleştirmiştim ve kanalda bununla alakalı bir video var. Biz örneğin Etsy dropshipping'e ilk başladığımızda ilk ayda iki bin dolar gibi bir hacim elde ettik ve bunun yaklaşık yüzde kırk yüzde elliye yakını kazançtı. Yani bu iki bin dolarlık hacimde bin dolara yakın bir kazanç elde ediyorduk. Ama bizim avantajımız orada listelemiş olduğumuz ürün mağaza yeniydi. Ancak listelemiş olduğumuz ürün daha önce denenmiş bir üründü. Yani bizim deneyimlemiş olduğumuz bir üründü. Eğer sen Etsy'ye sıfırdan başlamak istesen tabii ki yine bir ürün araştırması yapman gerekecek. Biz örneğin ilk ürünümüzü AliExpress üzerinden bulmuştuk. Sonrasında bunu satışa geçirdik. Çin'den direkt Amerika'ya ve Avrupa'ya ürünlerimiz gidiyordu. Sen de bu tarz bir yöntem izleyebilirsin. Zaten bu Etsy videosunda da detaylı bir şekilde süreci yine anlatmıştım. Ee, şimdi kripto dedik. E-ticaretten de bahsettim ya, belki birazcık kısa oldu. Ancak bu e, açıklama kısmında vereceğim videolarda zaten bu süreci detaylı olarak anlatıyorum. Son olarak da üçüncü kısım ise sosyal medya. Birçok kişi işte Instagram üzerinde Reels yapmak istiyor. Orada içerik paylaşmaya çalışmak istiyor. Ancak nereden başlayacağını bilemiyor. Bu iki iş modelini yaparken arkadaşlar siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Özellikle sosyal medyada bir şeye başlıyorsun ve bu süreci ilerlettiğin, örneğin işte e-ticarete başlıyorum, işte kriptoda trade'e başlıyorum gibi içerikler çok ciddi ilgi çekiyor. Bu iki iş modelini devam ettirirken bir yandan zaten kriptoya sermayesiz bir şekilde başlıyor olacaksın. Bir yandan bunu yaparken belli bir sermaye biriktirdikten sonra veya işte on bin T L limitli bir kredi kartı bulursan bir yandan e-ticareti de devam ettiriyor olacaksın. Bu iki iş modeli devam ediyor ya, bir yandan günlük işte iki üç saatini ayırıyorsun. Sosyal medya üzerinden de bir yandan burada yapmış olduğun kripto ve e-ticaret ile yapmış olduğun bu süreci anlatıyor olacaksın. İşte kripto tarafında ne olur? E, kriptodan kazanç elde etmeye başlıyorum gün bir. Bugün işte şu şekilde başladık, hiç kazanç elde edemedim veya ettim. İşte gün onda belki de işte ilk yüz dolarını elde etmeye başladın. Bu şekilde videolarında e, dikkat çekmeye başlayacak. Veya e-ticaret kısmında işte e-ticarete başlıyoruz.
Bugün işte birinci gündeyiz veya yirminci gündeyiz. E, şu kadar kazanç elde ettik, şu kadar kazanç elde edemedik gibi tüm süreci paylaşman lazım. Şeffaf olmanı insanlar sever. Bu onların hoşuna gider. Bu iki iş modelini devam ettiriyoruz. Bir yandan da sosyal medyada içerik paylaşıyoruz. Tek yapman gereken günlük bir Reels paylaşmak. Bu kripto ve e-ticaret tarafındaki süreci bir şekilde filme aldığın, süreci anlattığın, sonrasında da gelen yeni takipçilerle etkileşime girmek. Şimdi biz tüm bu süreçle alakalı aksiyon alırken ne yapmış olduk? Bir yandan piyasadaki en popüler iki iş modelini deneyimliyoruz. Bunlar kripto ve e-ticaret. Bir yandan bu süreci aslında filme alarak gelecek için kendimize bir topluluk oluşturuyoruz. Yani bu toplulukla alakalı birçok farklı şey yapabilirsin. Bu topluluğu da işte Instagram ve TikTok üzerinde günlük bir Reels paylaşarak ve kullanıcılarla, takipçilerine etkileşime girerek bu topluluğu da bir yandan büyütüyor olabilirsin. Zaten sonrasında ilerleyen dönemler için senin bu topluluğun büyüdükten sonra insanlar sana soru sormaya başlayacak ve belli başlı konularda yardım edebilirsin. Öncelikle sonrasında memnun kalan kişilere de aslında ücretli bir şekilde hizmetini sunabilirsin. Yani kısaca sosyal medya kısmını da ilerleyen dönemlerde bu üç veya altı aylık bir süreç olabilir. Kazanca dönüştürmen çok olası. Kısaca ben şu anda liseye veya üniversiteye geri dönebilsem bu anlatmış olduğum üç iş modeliyle zaten bunlardan kripto ve sosyal medya kısmına sermayesiz bir şekilde başlayabilirsin. Onun dışında e-ticaret kısmında dropshipping sayesinde on bin T L'lik bir kredi kartını çevrenden veya ailenden bir şekilde bulduktan sonra bu noktada birazcık tabii ki kafanı çalıştırman gerekecek. Bu yöntemleri uygulayarak belki dört beş aylık kısa bir süreçte bile ilk bin dolarımı nasıl kazanırdım, bu konuda nasıl aksiyonlar alırdım, bunlardan bahsetmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.